Biz en son seninle şey oynuyorduk.
Oğlum M M'in loot'u ranktan daha iyi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet. Evet. Ben niye buradayım?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Benim lootum mükemmel. Hiçbir şeyim yok.
<laughs>
<laughs>
Bende de bir A K var. Onda mermisi yok. Şimdi barrel buldum. Neyse D B S buldum, onu alayım bari.
M dört var.
Çakır çukur doldurayım şunu.
Avuk var.
Çakır çukur doldurdum.
Oo. Ben tamam.
Şey alayım mı lan puanları? Alayım değil mi?
Bazuka.
Burada açma yeri var.
A- Aynen burada V üç alıyorsun.
So Aa, adam var önüm. Yo şeymiş.
Ne?
Lan lan! Lan!
Adam mı? Geliyorum.
Oğlum bu. Gördüm, o da karşımda.
Tamam. Burada şey var.
Şu duvarın arkasında.
Burada Dragunov var. Alırsın. Markladım.
Drago'yu alırım sonra. Adam orada hala bak.
Geliyorum. Hı.
Bende uzak silah yok ya. Dürbün yok. Dur dürbünümü taktım.
Bende var.
Tam o duvarın arkasındaydı Bambi.
Tamam gel vuralım.
Seni bekliyorum. Vuramam ben onu.
Geldim geldim. Niye vuramıyorum?
Arkadaşını, arkadaşını vurdum. Yok şey. Dragole'im yok. <laughs> O arkasında arkasında.
yedi bu arada. yedi bu arada. Yo, Allah Bedarı.
Sağda mıydı? Ananı avradını.
Adam ne güzel bomba attı var ya.
Ananı avradını. Allah'tan pimini çekmemiş.
Aynen. Bambi ya.
Pimini çeksek G G.
Filmini çeksin. Ya basarız onu ya.
Dibine girsem D B S var bende ya. Yok ederim onu.
Tamam gel gel. Gel ben sokayım dibine kadar.
Soksana beni dibine. Dibine sok beni.
Oyna.
Kaçmış bu.
Orada bir yerdedir. Çünkü bu taraftan geçmedi ya.
Bak kaçmış. Tipini almasın lan.
Alsın.
Alsın mı? Bir kill daha mı alırız?
Alsın. Bir iki daha gelir.
<laughs> Dur şurada hola var. Holoyu alayım.
Dur şu. Klimayı bir açmam lazım ya.
Klimayı kökle bak. Ateşli geçecek oyunlar ona göre.
Tamam. Ben buradayım. Oyna oyna.
Lan dolandı çipini mi alıyor? Ne yapıyor anlamadım ki.
Ben bu gitti ya. Bastı gitti bu arkadaşını çağırmaya.
Random duo o zaman.
Yok tam tersi. Sevgililer.
Paraları topla.
Var abi dört yüz.
üç yüz elli de bende var.
altı yüz var.
Yaralım buradan sağdan doğru.
Benzin bidonu alayım ya. Belki bir iş görür.
Ha belki uçarız uçarız.
Aynen. E burada adamlar vardı.
Deli gibi konuşma ya. Ne oluyor?
Şu kayanın arkasında bende şey yok.
Medkit basacağım.
Uzak silah yok. Biliyorsun.
Bende yok, pompalı var.
Kayanın arkasındaydı.
Gördüm. İki kişiler. Yani M on altı God. İlk vuruş S.
Aynı kayada mı?
Aynen aynı kayda iki kişiler ama.
İki mi? Açı mı alsam ya şöyle?
Aynen. Al istersen. Ama dikkat et oradan. T K S atıyor biri.
İçeride sanki bunlar ya.
Yok yok orada. O kırmızı ya.
Nak lan!
İyisin.
Bomba atıyorum. Bomba attım. Aha.
Geri kaçıyordu oradan. Bu bayağı bayağı bir can azaldı.
Flash attım.
O markının solunda hafif.
O ne lan? Kendini mi kaldırmış o adam?
Bir tane daha var.
Kendini kaldırıyormuş. İkisinde de kendini kaldırma varmış.
Güzel. Bir takım daha olacak.
Tamam ben artık şeye geçiyorum ya. D B S'i bıraktım. sekizi aldım.
Tamam. Dereglay var, ona geçersin birazdan.
Aynen geçerim sonra. Bir tane daha adam var ha.
Ben fullüm. Ben fullendim. Alabiliriz buraları.
Ee, benzin bidonunu atmışım lan ben. Nereye attım lan ben benzin bidonunu? Ha, tavayı koyunca gitti. Hmm.
Airdrop attı şeye doğru. yüz yirmi beşe doğru.
Nereye doğru?
yüz yirmi beş uzak biraz.
yüz yirmi beş nerede?
yüz yirmi beşte şeyi orada zaten.
Şu tek kalma da dur, şu adam tek başına bitirmesin.
Tamam gel gidelim buradan. Şeyi alalım.
Tamam, S dört var arkada. Abi bir dakika, yedi yüz para var bende, sende.
Bende de var yedi yüz. Şey istiyor musun?
bin beş yüz olursa daha çıkarız.
Dragunov istiyor musun?
Alırız ya, önemli değil. Buralarda vardır.
<laughs> Buralarda yoktu be abi.
O zaman Dragole'yi alalım. Azıcık da para toplayalım.
Burada şey benzin bidonu var, alayım ben bunu üstüme.
Al.
Burada chickpad var, bıraktım, alamıyorum.
Oo. Çipedi alacağım.
Benzin bidonu aldım.
Oo, susturucu varmış lan. Susturucu mu alsam?
Ha, alamıyorum. Yer yok bende.
Yok, ben komp yerine susturucu taktım.
Tamam.
sekiz yüz money oldu bende. Dragole'yi alalım o zaman. O bir numaradan balon alalım gidelim.
Tamam geldim.
Nereye uçabiliriz? Oo, buranın tepesine uçarız.
Her yer var ya. Susturucu çok güzel olur.
Go go go.
Bir, bir, bir tane bana lazım.
Ha?
Bir tane susturucu bana... Ne oluyor?
Ne lazım?
Lan dur.
<laughs>
<laughs> Nasıl yatamadın?
Nerede Dragoley?
Mark'ta hala duruyor.
Çüş. Çocuk nerede ya?
O gitti gitti. Onu düşünme sen.
O gitti bir daha gelmeyecek.
<clears throat> Evet, M on altı ile kaldık biz de.
dokuz yüz oldu para.
dokuzda bende var.
Tamam.
Solda bir yerdeydi. Bak burada.
Al sen al.
Ben oynamayacağım.
Buluruz bu arada. Niye?
beş elli altı var bende, şey yok.
Ha.
<laughs> Şey atıyor ya.
Hı.
Şak atıyor. Aha para.
Şu şey adamın lootuna bir bakalım mı ya? Gelsene.
Geliyorum bir dakika. M K buldum.
Adam, adamda belki ba- balon ciklet vardır.
O yoktur ya.
Bir de bakalım çipini almış mı? Arkadaş mı?
Light var mı light?
Değil mi? Hiç görmedim. Lootlamış sanki arkadaşını aynen.
O çağırıyor ya şimdi, arkadaşını çağırmaya gitti o.
Ama evet çipini almış. Bravo. üç yüz yirmi beş parayı bırakmış ama bin iki yüz yirmi beş oldu bende.
<laughs> Öylere gidip gidip para topluyor.
Aynen. Araba geliyor.
O bizi teğet geçer ya. Yoldan gitti. M- mekanı üç kere döndük.
Nerede bu para? Şurada.
Çok uzakta ama.
Aynen.
Orası bir bu arada. Çok bir şey yok onda.
Tamam balon versin yeter.
Yan veriyor mu ki? Yanda me- şey var. McLaren alacağım.
Aa biri sıkıyor. Biri sıkıyor. Ne kaldı? kırk sekiz yirmi dörtten ne kaldı?
Tamam. Mac Mac McLaren alıp geliyorum.
Gördüm adamları şurada.
Marka da açı alayım hemen.
Çok açık, çok açık. Lan nereden susturucu aldım ya? Vuramıyorum ben susturucuyla. Şuradaki lova girdi. Bir numara da.
Tamam. Gördüm gördüm, vuracağım.
Arkadaşı da ağaçta.
Ben çok açıkmışım burada ya.
Bunlar bir tanesi. Burası wipe. Full wipe orası.
O zaman bir numaraya bak ağaçta. Ağacı vurmadın.
Tamam, orayı vuracağız şimdi. Arkalandılar herhalde.
Ben susturucu oynamayacağım bu silah ya.
Başka takımla bir şey yok.
Nako. Sana sıkan.
<laughs>
<laughs>
Başka araba geliyor sağdan. Başka araba geliyor.
Tamam gelsin, benim yerim kötü ya. Gitti o araba. Ben arabayla şu bir numarayı bitirmeye gidiyorum.
Yeri... Aynen git git. Ben koruyorum. Hatta ben de geleceğim arabayla. Beraber atalım.
Gel gel. Drive'a atarız. Sen hayırdır oğlum? Ben bir komp almam lazım ya.
Gel al.
Susturucu Dragola'ya oynanmıyor.
Ben bende flash var istiyorsan flash gider. Aha. Kendini kaldıraçan varmış. Hop hop.
Gel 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 gel. Gel ağaca. Markımı aç. Bakıyorum ben. Bakarsa vururum. Sen bas kitini. Ben geçtim.
Ben tamamım ya.
Ben geçtim şimdi kite. Kite geçtim.
Sen tamam tamam tamam. Ben şey smoke'unu attım. Açı alıyorum sağdan.
Tamam. Oo sekiz varmış lan. Güzel bir namus. Aynı yerde mi?
Yok benim önümde. Öldü.
Tamam. Asist geldi.
Gel alışveriş yapalım.
bin altı yüz para oldu.
Binde bende var. Muzzle brake var burada istiyorsan.
E bunda balon var. Var. Aldım balon. Başka? Ne lazım sana? Ha, başka bir şey alamıyoruz lan.
Benim bende, bende var.
yüz kaldı bende.
Dur bakayım ben de bir yapayım.
Al. yüz daha attım sana.
Muzzle falan istiyor musun?
Mazo ne la?
Ma muzzle muzzle. Aa bak şu.
Ne o? E, var var. Ama alırım bunu da.
A R N tak.
Taktım A R'ye de. Normal şey attım.
Tamam.
Balon cikleti açıyorum bu arada.
Ha shield shield ister misin?
Al shield al. Daha çıkarsak lazım olur. yedi altmış iki var mı o adamda diğerinde?
Vardır arada. Bir tane shield alma. Yer yok başka, alamıyorum.
Çanta var mı bunda? Yok. Hmm.
Cover flare var. Ben de şu üç x'i bırakıp mermi alacağım.
Şey var mı?
Ne?
Ba- bandage. Bandage.
Bandage yedi tane var bende. Kit var. Başka yok.
Bir de altı var. Tamam.
Vest tamir kiti alım satılmıyor mu ya burada? Dur bakayım, şurada da iki tane adam öldü. Şuna da bakayım hemen.
Vest tamir kiti burada yok.
Kaç saniyesi kaldı abi?
Bakayım. otuz saniye, on saniye kalacak şimdi birazdan. Çok gitme bence.
Geldim. Geldim geldim. Çanta üç buldum da.
Smoke tabancasını ben aldım. Yerim var.
Tamam, bende var smoke makarnası.
Yok mermisini aldım. Biterse veririm.
Tamam.
Gidiyor muyuz tepesine?
Gidelim gidelim ya.
Boşsa.
Bence o, o çok eğlenceli geçer orası.
Boşsa tabii. Bayağıdır seyfin ortası orası çünkü.
Dolu dolu görüyorum dolu.
Nereden görüyorsun lan? Ben göremiyorum. Aa evet gördüm.
Aa,
Dolu.
tek kişi mi? Vallahi abi.
Bir tane ama lan sanki.
Abi yapar mıyız?
Yaparız yaparız. Hadi gel.
Hadi.
Bakıyor mu?
Abi iki ikiye oldular gibi gitgide çoğalıyorlar sanki.
Açtım ben paraşütü he. Lan biri altta, biri altta, biri altta, rahat ol. Biri altta. Gel üsttekini vuralım.
Tamam. Kalktı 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 Sercan abi.
Bakmıyor, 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 arkasına bakmıyor.
Nasıl bakmıyor? Abi nasıl bakmıyor? Nasıl bakmıyor? Sen vur onu.
Ah be oğlum be.
Abi ben...
Gelsene, bakmıyordu ya.
Dur dur geldim abi geldim. Abi neredesin? Gel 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 gel.
Buradayım.
Gel gel gel.
O görüyorlar, görüyorlar. Buraya gel, buraya gel.
Bir dakika bir dakika. Yani abi.
Orayı görüyorlar, bu tarafa gel.
Neyse açıyorum.
Heh.
İşte yani anlamadım. Açamıyorum şeyi, açabilsem şu folded shield'ı.
Altta adam var bak. Şurada adam var bak. Şurada adam var bir de.
Tamam tamam.
Gördün mü onu?
Kalk kalk. Folded shield'ı açabilsem.
Tamir kiti varmış, dur. Şeyi tamir edeyim. Tamir kiti kimin lan?
Ne bileyim abi. Nerede?
Tamir kiti var burada yerde.
Tamam.
Yeleğimi tamir edeyim dur.
Şu folded shield'ı açabilsem o çok güzel olacak da açmıyor.
Ha bana hediye veriyormuş adam vurun asist gelince. He. Susturucu verdi, attım buraya. <laughs>
Tamam.
Yeleğimi tamir ediyorum. Kırıl, kırıldı biliyor musun?
<laughs>
Tamam. Şu alttaki adama bakacağım dur.
A- adam ikimizin de inmesini bekliyordu. Ben o yüzden böyle bir döndüm e- etrafta.
Nak.
Helal.
Çektim direkt.
O ne yapıyor orada ya?
Bu başka takım ya. <laughs> Çok güzel burası.
<laughs> Aha.
Arkaya bakacağım.
Şurada şurada.
Araba araba sıkışıyor.
Kimle sıkışıyorlar?
Oğlum bir sıkma da bir sıkma işte. Nereden sıkıyorsa? Ha şu kulübeden sıkıyor mu?
Şurada falan geliyor.
Benim yeterince mermim yok ya.
Benim adamda valla beş elli altı var ya depo. Aha, şu, aa adam koşuyor.
Nereden koşuyor?
Markımda.
Adam koşuyor orada. Aa evet gördüm. Bot lan o. Yağız. Bot bot boş ver.
Bot abi bot. Aldım onu. Bu sağda giden arabayı vuralım aynen.
Arabaya baktım şurada. Ben ona sıkmıyorum ya. O çok uzak bana. Alanı çekti. Bambi.
Deriz ya.
Şura, şura nere? Güzel mi orası? O ne lan? Su fıskiyesi var orada.
Burası dolu. Hmm. Oha, kimin aklı, kim vurdun lan? Ha, botun vurdun.
Yok abi adam beş yüz metreydi.
Şimdi bak, ee, bir numaraya uçabilir miyiz? Uçarız.
Arabasını patlatmayayım mı o bir numaranın?
Patlat patlat.
Oo, stres atıyorum şu an.
Tamir kitini bıraktım almak istersin diye. Dur, biri sıkıyor, anlamıyorum nereden sıkıyor.
Sağdan sağdan.
Anladım.
Dur benim mermim.
Kulübede, kulübede hala kulübede. Biz bakınca geri gidiyor. Aynen bak orada. Bambi seni.
Şu aşağıdaki adam neyi var acaba?
İneceğiz zaten, bakarız.
Dur ben şu vestimi tamir edeyim.
Ha, bu başka bir yerden sıkıyor. Ben tamir kiti bıraktım. Al onu tamir et.
Aynen aynen.
Ben şu aşağıdakine bakacağım. O iki tane loot var burada.
Dikkat et.
Yo, iyiyim iyiyim. Sıkıntı yok. Oo.
Abi ne darladı be Bambi. Çıkmayacak mı o? Çıkacak.
O iyi, mermi varmış burada.
Evet, ne yaptı şimdi?
Ya üç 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 çanta var lazımsa.
Var var bende var.
Tamam. Ben iyiyim. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Öyle alana doğru gidiyorum.
Aha. Sardı.
Nereden girer bunlar?
Aa, adamda West üç vardı. Keşke onu tamir etseydim ya.
Aa harbiden he.
Şimdi aa, sağda.
Böyle sağa doğru bir gidelim bakalım. Bunlar
Airdrop var mı? Arkamda adamlar var iki tane.
Tamam, kulübeye gidiyorum o zaman.
Tamam.
Şu kul- Aa bize sıkıyorlarmış.
Kulübe taraf, aynen kulübe dolu abi. O yani o adamlar oralarda. West üçlü falan. Safe'e geçiyorum ben. Bir, bir tık agro bende.
Geç geç, ben iyiyim.
Biri senin solunda.
Ağaçta.
Safe'im ben. Safe'im. Şey var bende. Safet var. Senin solunda oynuyor. Dikkat et.
Tamam.
Arkalandılar. Ama senin soluna oynayacak.
İyiyim ben. Vurdum onu.
Yakın mı nak?
Çekebilirsin. Yakın yakın nak. Çek. Smoke, smoke'ta, smoke'ta adam. Smoke'ta.
Ha, senin smoke'ta.
Evet, benim smoke'ta adam.
Oo, ben uzak smoke sandım.
Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor.
Yok yok seni aramıyor.
Bulamadı.
Vurdum da.
Helal. Very safe race.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ama sağ taraf doluydu.
Ama ikinci, ikinci nakım sanırım.
Bir dakika.
Bir smoke atarsan güzel olur.
Abi atamıyorum şu an. Şu an durursam öleceğim.
Doğru. Lan.
Abi bıraktı. Ama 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 iyi ki bıraktım.
Aa, oğlum niye bıraktı?
Arkam dolu. Arkam bıraktı. Şey, arkamda adam varmış. <laughs> Yok otursam her türlü ölüydük. Baksana şuna.
Aa.
Şurada camper var. Ne oldu lan?
Aa, başkası vurdu. <laughs>
<laughs>
Başkası vurdu adamı.
Tamam şeyi aldım, senin çipi aldım her türlü ben de.
üç. Telsiz mi var? Çağıramıyorsun ki.
Ç- çipini aldım abi şimdi.
<laughs>
<laughs> O, <laughs> gerisini karıştırma.
Tipim bende.
Gerisini karıştırma, çipim bende. Araba olsa çağırırdım ama var ya valla. Ha varmış. <laughs> Oğlum ne araba o ya? O nasıl kalktı öyle gidiyor? Abi hiçbirinde be be beş elli altı yok mu ya?
yedi altmış iki. Groza vardı diğer adamda da.
Aha. Bunu vurmayacağım ya. Şimdi. Oyna oğlum.
Aynen.
Azıcık zorlaşsın ama ya. O kadar da <laughs> o, o, o kadar da rahat oynamasın.
Bu kadar da değil.
O kadar da değil.
<laughs> Aa çukur.
<laughs>
Ne güzel çukur la. Mermin yok ha.
Mermi var ya, yeter.
Oh. Nereden bomba atıyor lan o kadar yakın mı o adam?
Ben attım ben attım. Bak.
Ha. Çukur, çukur yapmak için mi?
Ama istediğim yere atamadım ya.
<laughs> İkisi de orada. Hadi oğlum. beş elli altı vuracak inşallah bu. İyi yukarı çıktılar. Sıkıntı. Sen de çık yukarıya.
Ha yok abi ben çıkamam.
T. Çek çek.
Göremiyorum ki çekeyim.
Çekiyorsun çekiyorsun. Baba kaldıracak bir de. O heyecan yaptı artık vuramaz seni.
<laughs> Öyle mi oluyormuş?
<laughs> Heyecanlandı şimdi. Tek kaldı ya.
<laughs>
<laughs> Ne yapacağım ben şimdi?
Çok güzel pozisyon aldı ama öyle deme ya. Senin çipin bende bu arada.
Tamam. Bir dahaki oyun gelirim.
<laughs> Of B Z çok fena gitti. Adam var, sonsuz bomba var onda şu an. Sonsuz bomba var. Oğlum ne kayaymış ya. Al senin olsun kanka.
Helal.
<laughs> Tam yere yatarken kafayı yedi ya.
<laughs>
<laughs> O normal dursa burada öleceğim zaten. G G. Evet arkadaşlar, elinize sağlık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir maçtı duo. P U B G nokta com'dan desteklemeyi unutmuyorsunuz. Yorumları ve like'ları da bekliyoruz. P U B G nokta com kodumuz on K days. Biliyorsunuz artık nereden yapacağınızı bilmiyorsanız da bir önceki videonun sonundan izleyebilirsiniz. G G's. Next game.